E bu adam bir şey yapmıyor, bu salak mı? E salak bu adam. <laughs> Oğlum bu adam diyorsunuz diyorsunuz çok korkunç, çok korkunç. Dur bir yakınlaşacağım, merak ettim ama yine de. Ne bok olduğunu çok merak ettim. Dostum, alo, alo. Oh. Ah, utandı. Lan bir dakika. Hayır bir şey yapmıyor değil mi bu? Çok gerildim şu an. Kanka çok utanma ya. Biz arkamı döndüğüm an koşuyor mu? Öyle garip şeyler yok değil mi? Ağlıyor mu? Kim üzdü seni? Kim üzdü seni? Sen ağzına sıçarım ha. Şöyle bir tane ok atarım sana. Şu topçu kafasına getirip atsam. Ha? Bak bak bak. Abi. Meme diyor, avuçlayacak meme istiyorum diyor. Ayıp lan ayıp. Burada beş bin kişi seni izliyor ve meme diye haykırıyorsun manyak.